Evet arkadaşlar, deprem dalgalarıyla devam edelim. Deprem dalgalarına geçmeden önce yine bir hatırlatmayla videomuza devam edeceğim. Biliyorsunuz ki biz yine dalgalar ünitesinin en başında size dalgaların yayılma doğrultusuna göre ve taşıdıkları enerjiye göre gruplandırmıştık. Peki deprem dalgaları bu kategoride hangisine giriyordu? Evet, yayılma doğrultusuna göre dalgalarımız enine ve boyuna olmak üzere iki grupta yer alıyordu. Deprem dalgaları hem enine hem boyuna grubuna giriyordu sevgili gençler. Peki enine dalga neydi, boyuna dalga neydi? Dilerseniz bir daha bunu açıklayalım. Enine dalga titreşim doğrultusu hareket doğrultusuna dik olan dalgalardı. Boyuna dalgalar ise titreşim doğrultusu hareket doğrultusuna paralel olan dalgalardı. Gelelim taşıdıkları enerjiye göre dalgalara. Taşıdıkları enerjiye göre dalgalar mekanik ve elektromanyetik dalgalar olmak üzere yine iki kategoriye ayrılıyordu. Deprem dalgaları burada mekanik dalgalar içerisinde yer alıyor. Peki biz ses dalgalarında mekanik dalga oluşunda şundan bahsetmiştik. Mekanik dalga yayılmak için muhakkak bir ortama ihtiyaç duyar. Yani ortam seçiciliği vardı. Yine hızı ortamdan ortama değişiyordu sevgili gençler. Şimdi deprem dalgalarının özellikleriyle, tanımlarıyla devam edelim. Deprem nedir? Deprem, levha hareketleri, çöküntüler ve volkanik patlamalar yer kabuğunda kırılmalara sebebiyet verir. Bunun sonucunda ortaya çıkan enerjinin dalgalar halinde yayılarak yer yüzeyini sarsması olayına deprem denmekteymiş. Şimdi bir levha hareketi oluyor, çöküntüler ya da volkanik patlamalar oluyor. Bunun sonucunda yer kabuğunda kırılmalar meydana geliyor. Kırılmalar ortaya çıktıktan sonra bir enerji var oluyor. Bu enerji de yer yüzeyini sarsıyor. Biz de bunun sonucuna deprem diyoruz arkadaşlar. Şimdi tanımlarımızla devam edelim. Bu tanımlarımız önemli tanımlardır sevgili gençler. Depremle ilgili çalışmaları yapan bilim dalına ne deniyormuş? Sismoloji denir. Sismoloji alanında çalışan bilim insanlarına sismolog denir. Deprem dalgalarının oluştuğu yer odak noktasıdır. Deprem büyüklüğü sismograf adı verilen aletle ölçülür.
Sismografta yapılan ölçümden Richter ölçeği denilen bir ölçümle tanımlanır. Şimdi Richter ölçeğini biz detaylı olarak göreceğiz ama buna geçmeden önce dilerseniz bu tanımlarımız tekrardan bir hatırlayalım, tekrar edelim. Depremle ilgili çalışmaları yapan bilim dalına sismoloji denir. Sismoloji alanında çalışan bilim adamlarına, bilim insanlarına sismolog, deprem dalgalarının oluştuğu yer odak noktasıdır. Deprem büyüklüğü sismograf adı verilen aletle ölçülür. Şimdi arkadaşlar biz bu Richter ölçeğine bir göz atalım. Richter ölçeğinde deprem dalgaların büyüklüğü 1 ile 9 arasındaki rakamlarla sıralanır. Şimdi ben buraya 1'den 4'e kadar sayılar yazdım. Ve Richter ölçeğine göre her bir artış 10 katlık artış demektir. Yani mesela bir şiddetinde depremle 2 şiddetindeki bir deprem arasındaki hissedilen 10 katlık bir büyüklük farkı vardır. Şimdi büyüklük ve şiddet burada önemli tanımlardır. Büyüklük, depremin büyüklüğü değişmez. Mesela diyelim ki odak noktasında 5'lik bir deprem oldu. Odak noktası burası olsun, 5'lik bir depremimiz olsun. A kenti ile B kenti odak noktasına olan uzaklıkları değiştiği için şiddetini aynı hissetmeyebilir. Ama A kentinin de B kentinin de kabul ettiği tek şey depremin büyüklüğüdür. Büyüklüğünü kabul ederler 5 diye ama şiddeti yani yıkıcılığı belki A'da daha fazla olabilir çünkü uzaklığı odak noktasına daha yakın B'ye oranla. Bu büyüklük ve şiddet kavramları karıştırılıyor, buna dikkat edelim. Büyüklük şiddet demek değildir, tekrar ediyorum. Büyüklük kısmen değişmez. 5 ise 5 olarak A kentindeki de B kentindeki de kabul eder. Ancak şiddet uzaklığa göre değişir sevgili gençler. Şimdi dilerseniz deprem dalgaları ile ilgili tıpkı ses dalgalarında yaptığımız gibi konumuzun sonunda sorularımıza yer verelim. Deprem dalgaları mekanik dalgalardır.
Enine ve boyuna yayılabilirler. Enerji taşırlar. Verilen yargılardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar, şimdi mekanik dalgalar grubuna girdiğini konumuzun en başında söylemiştik. Evet, deprem dalgası hem enine hem de boyuna kategorisine dahildi. Bütün dalgalar enerji taşır diye de biz belirtmiştik. O yüzden hepsi doğru. Gelelim ikinci sorumuza. Yer kabuğunda meydana gelen büyük sarsıntılara deprem denir. Dünyada meydana gelen depremlerin büyük bölümü tektonik depremlerden oluşur. Ülkemizde aktif yanardağ bulunmadığından volkanik deprem gözlenmez. Deprem dalgaları ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Sevgili gençler, yer kabuğunda farklı sebebiyetlerden dolayı büyük sarsıntılar meydana gelir ve biz buna deprem deriz. Bu ifade doğrudur. Evet, ülkemizde veya da dünyamızda büyük bölümü tektonik depremlerden oluşur. Bu ifade de doğrudur. Biliyorsunuz ki ülkemizde aktif yanardağlar yoktur. Ve bu yüzden volkanik depremler gözlenmez. Bu ifade de doğru olduğundan hepsine doğru kabul ediyoruz. Gelelim üçüncü soruya. Depremlerle ilgili olarak depremin büyüklüğü ile şiddeti aynı şey değildir. Sismograf depremle ilgili bilimsel çalışmaları yapan bilim adamlarına verilen isimdir. Richter ölçeğine göre 4 büyüklüğündeki deprem 3 büyüklüğündeki depremin 10 katıdır. Şimdi sevgili gençler hangileri doğrudur demiş, buna bir bakalım. Az önce söyledim. Büyüklük ve şiddet kavramı aynı şey değildir. Büyüklük değişmezken şiddet değişebilir sevgili gençler. Sismograf depremle ilgili bilimsel çalışmaları yapan bilim adamlarına denmekteydi. Hemen tanımlarımızı bir alalım, bir bakalım. Sismograf neymiş? Depremin büyüklüğü sismograf adı verilen aletle ölçülür. Ama burada depremle ilgili bilimsel çalışmalar yapan bilim adamlarına verilen isim demiştir. Bu yanlış. Çünkü depremle ilgili bilimsel çalışmalar yapan bilim adamlarına sismolog denmektedir sevgili gençler. O yüzden ikinci ifademiz yanlış. Devam edelim. Richter ölçeğine göre 4 büyüklüğündeki deprem 3 büyüklüğündeki depremin 10 katıdır. Evet arkadaşlar, ne demiştik? 1 şiddetinde, 2 şiddetinde, 3, 4 devam ediyor. Şimdi her bir Sayı artışında 10 katlık bir artış gözleniyordu. Ve buna bakalım. 4 büyüklüğündeki depremle 3 büyüklüğündeki deprem arasında 10 katlık bir artış söz konusudur. Yani 3. ifademiz de doğru. Cevabımız 1 ve 3. Sorularımıza devam edelim. Deprem dalgalarının oluştuğu yere ne denir? Hatırlıyorsanız tanımlarımızı tekrardan elimize alalım. Deprem dalgalarının oluştuğu yere biz odak noktası demiştik sevgili gençler. Bu yüzden cevabımız C'dir. Son sorumuza gelelim. Deprem bilimine ne ad verilir? Sismoloji denmekteydi. Tekrardan bir daha tanımlarımıza bakalım. Depremle ilgili çalışmalar yapan bilim adamlarına sismolog denmekteydi. O yüzden Adana değil. C'ye bakalım arkadaşlar. Depremle ilgili çalışmaları yapan bilim dalına sismoloji denmektedir. Yani deprem bilimi sismoloji. Burada karıştıracağınız belki sismolog olurdu. Bu yüzden ben buna da yer verdim. Bilim dalına sismoloji, bilim dalı ile ilgilenen bilim adamlarına sismolog denir. Sağlıklı günler diliyorum gençler. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.